Herkese merhaba arkadaşlar. İşte dün yaptığım altın altına çöktü. Şimdi bunu süzüp eritmesini göstereceğim size. Altınımız bu. Bakın. Rengi beyazlaşmadı ama sarılaştı. Yani ona aldırmayın. Çökmüştür. Altında gözüküyor zaten. Siyah. Gördüğünüz gibi. Hepsi altın. Ve saf halde çöktü. Simsiyah çökmedi. Altın toprağı rengine çöktü. Bu da saf olduğunun anlamına gelir. Şimdi bunu eritmesini size göstereceğim ve püf noktalarını söyleyeyim. Önceliğimiz, bunu direkt boşaltmıyoruz başka bir kaba. Önce bir tane pamuk alıyoruz. Pamukla bunu süzüyoruz. Yavaşça süzüyoruz. Şimdi bu süzülsün burada. Bunu neden süzüyoruz? Şimdi siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ister istemez altın parçaları küçük de olsa, az da olsa, toz halinde de olsa suyla beraber gider. O yüzden bunu direkt sen pamuksuz atarsan o giden altınlar boşa gider, çöp olur. Altın topraklar. O yüzden biz bunu pamukla süzüyoruz. Şimdi beyaz pamuğun nasıl siyah olduğunu göreceksiniz, size göstereceğim. O da demek oluyor ki içinden toprak ister istemez onun içine gitmiştir. Ve onu biz pamuğun içine topluyoruz. Gelecek sefer kral suyu yatırdığımızda, geçen videoda gösterdiğim gibi şu telefonlar falan yaptık ya, çip, kaplama, pamuk falan onları attığımızda bu siyah pamuğu da onun içine atıyoruz ve onlarla birlikte çöp olmasına engel oluyoruz. Eritip tekrar kral suyuna yatırıp tekrar altın yapıyoruz. Altın toprağı. İşte bunu yapmazsan ama o giden topraklar hepsi suyla beraber çöpe gider. Bu pamuğu da alıyoruz, bir kavanoza koyuyoruz. Gelecek sefer yine kral suyuna yatırıyoruz. Her sefer böyle yapıyoruz. Her altını eritmeye geldiğinde bunu böyle yapıyoruz ki gelecek sefer o altını da kurtaralım. Şimdi bunu da süzmeye devam edelim.
Şimdi bu süzene kadar ben size bir şey anlatayım. Ama bir dakika, bu kavanozu değişelim. O kavanoz dolmuştu diye içindeki sıvıyı döktüm. Şimdi akmıyordu artık şey geldiği için. Şimdi bu süzene kadar ben size malzemeleri anlatayım. Altını eritmek için nelere ihtiyacımız var? Bir tane böyle kavanoz ya da bir şey su gitmesi için, bir tane kıf, pamuk, pürmüz, böyle bir siyah yani kullanılmış çöp şey, bir tane boraks, kaşık, en küçük ölçme kabınız, en küçük beher, cam beher, bir tane fıs fıs su, pamuk, bir tane sımsıcak su, kaynamış su, temiz su ama içecek suyu, bir tane böyle taş, bir tane kaşık, kazan, bunda kazan ismini unutmuştum pardon. Bir tane de pota. Şimdi bu potayı ben kendim evde yaptım. Maliyeti 1 lira. Bunu ben kendim evde yaptım. Maliyeti 1 lira. Bunu nasıl yaptığımı da evde size gösterdim. Normalde potalar 50-90 lira civarı ama ben bunu 1 liraya yaptım. Bunu nasıl yaptığımı da kanalımdaki videoda anlattım ve gösterdim, öğrettim zaten. Siz de evde kolaylıkla kendiniz yapabilirsiniz. Kendisi böyle. Yani bildiğim pota. Sadece maliyeti 1 lira. Tamam. Şimdi bu süzme işi kenarda yapılsın. Biz ne yapıyoruz? Biz şimdi ne yapıyoruz? Süzdüğümüz sudan sonra bakın toprak içinde. Buna sıcak kaynamış suyu ekliyoruz. Ekledikten sonra hemen süzmüyoruz. Kesinlikle hemen süzmeyin. Bir 5 dakika bekleyin ki suyun içindeki toprak alta aksın. Bu 5 dakikadan sonra tekrar süzüyoruz. Bunu 3 kere yapıyoruz ve toprağı temizliyoruz. Zaten asit yok da nitrik asiti nötralize etmiştik. Yine de sodyumdan falan arınsın. Tertemiz olsun diye saf. Zaten kendisi de toprak renginde. Yani siyah değil, altın toprağı renginde. Turuncu.
Şimdi bu gitsin böyle 5 dakika sonra tekrar süzüyoruz. Aynı işlemi 3 kere yapıyoruz. Şimdi 5 dakika geçti arkadaşlar. Bunu bir sefer yıkıyoruz. Süzüyoruz önce. Tekrar su ekliyoruz. Kaynanmış su. İçme suyu. Güzelce temizlesin. Sonra yine 5 dakika toprağın altına çökmesini bekliyoruz. Bu işlemi 3 kere tekrar yapıyoruz ve toprağımız artık erimeye hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar 3 kez yaptım ben. Üçüncüsünü de süzeyim. Bunu alalım kenara. Şimdi bunu en küçük behere alıyoruz bu toprağı. Çünkü kuruması daha rahat olur. Toprağı kurutmanız en küçük beherde daha rahat yaparsınız. Yani ben yaptığım, anlattığım ne varsa yapın. İnşallah başarılı olacaksınız. Dikkatlice dinleyin, izleyin. Öyle. 5 dakikada bunu bekleyelim yeterli. Kurutmaya geçeceğiz sonra. Şimdi arkadaşlar pamuğu görün. Bakın pamuk simsiyah. İşte beyaz pamuk simsiyah oldu. Evet. Bakın. Beyaz pamuk oldu simsiyah. Bunun hepsi altındır. Altın toprağıdır. Bunu başka bir kavanoza alıyoruz. Kaybetmiyoruz. Gelecek sefer kral suyunu ekliyoruz bunu böyle pamuk halinde. Şimdi bakın arkadaşlar kurutmanın bir de püf noktasını diyeyim. Bakın burada içinde gözüküyor. Yani içinde burada kamerada gözükmese de ben burada gözüküyorum. Görüyorum. Toz halinde. Bak bu taraflarda suyun en yukarısında var. Direkt böyle boşaltmayın. Önce böyle bekleyin ki bütün toprak toz halinde de var. Kameraya belki yansımıyordur. Ben görüyorum. Bütün toprak gelsin ortada birleşsin. Orada birleşsin ki kurutması kolay olsun.
Yani böyle şeyleri ben çok videoda izledim. Püf noktaları bunları söyleyen yok. O yüzden ben çok fazla kurutma işinde başarısız oldum. Heder oldu yani, çıkarın toprağım kurutamadım. O yüzden size anlatıyorum ki ya buna dikkat edin. Mesela su böyle ya, doldurdunuz, içine aktı ama tam buraya gelmedi. Tam bak buraya gelmedi hepsi. Böyle aşağı tutun. Yavaş yavaş hepsi aksın, ortadan gelsin, hepsi bir yerde toplansın. Suyu öyle buraya aktarın. Çünkü hepsi bir yere toplansın ki kurutun. Eğer toplanmazsa, bir bazısı yukarıda kalırsa o kuruyan toz olur gider. Hepsi birbirine toplanmalı. Sonra da süzün gitsin. Yani en önemli kurutma işinde en önemli dikkat etmeniz gereken şey bu. Bak hepsi burada. Şimdi gelelim kurutmaya. Şimdi arkadaşlar en önemli püf noktası bu. Nasıl kurutuyoruz? Buna çok dikkat edilmesi gereken. Çünkü behere bazen kurutuyoruz, yapışıyor kalıyor öyle. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu buraya koymuyoruz. Beheri kazanın üstüne koyup çekilmiyoruz. Öyle koyarsanız bir dakika sonra bir bakarsınız kurudu, kaynadı. Toprak kaynıyor, buhar oluyor, üstelik de yapışıyor. Yani çöp oluyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunu elimizde kazana değdirmeden kazanın içinde böyle tutuyoruz eğri. Ve bu onun sıcaklığını hemen zaten kuruyor. Bu şekilde yapıyoruz, kurutuyoruz. Böyle bu şekilde tutarak kurutma işi yapıyoruz. Yani bu kadar eziyet çektiniz, biraz da bu sıcaklığa dayanın. Tutun yani. Tutmazsanız, bırakırsanız kontrol edemezsiniz. Bir bakarsınız ki toprak kaynadı, buhar oldu, üstüne behere yapıştı ve çöp oldu. Tutun böyle kurutun. Ben kaç sefer yaptım, hepsi üstüne koydum kazanın, hepsi öyle gitti. Ben de yani öyle biliyordum. Çünkü videolardan da öyle görmüştüm. Bütün videolarda üstüne koyun kurutun diyor. Yapamadım. Ama böyle yaptım, kurudu. Güzelce de aldım toprağı. İşte bu şekil bekleteceksiniz. Kuruyacak. Şimdi arkadaşlar aynı bir böyle beklettim. Başka bir şey yapmadım. Sadece böyle tuttum, bekledim ve kurudu. Sadece video uzun olmasın diye ben de durdurdum. Bakın içine. Bakın, o balçık kurudu. Parçalandı artık. Rahatlıkla alabilirsin artık içinde.
Görüyorsunuz. Şimdi bunu potaya döküp eritme vakti. Şimdi arkadaşlar toprağı alıp behere atalım. Öyle yavaş yavaş buradan böyle vurarak kırıyoruz ki beherden ayrılsın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi toprak burada. Ve bu işi ilk yaptığınızda 20 telefonla başlayın ama sonra öğrendikten sonra 20 telefonla yapmanızı tavsiye etmem. Fazla ürün biriktirin, biriktirin, biriktirin. Yani öğrendikten sonra ama öyle yapın. Yani 20 telefonla, 30 telefonla yapınca az çıkıyor. Yaptığın eziyete de değmiyor. Az çıkınca da ister istemez topraktan kayıp da ediyorsun. O yüzden yaptığınızda 40-50 telefon, 1 kilogram böyle fazla ürünlerle yapın. Ne kadar biriktirebilseniz o kadar biriktirin, öyle yapın. Şimdi bunun üstüne, toprağın üstüne boraks atıyoruz. Ben bunu sadece size göstermek amaçlı, denemek amaçlı, yani öğretmek amaçlı 20 telefonla yaptım. Yoksa normalde 40-50 telefonla yapıyorum. Toprak fazla geliyor. Şimdi toprağın üstüne boraks atıyoruz. Gördüğünüz gibi toprağın üstüne attım. Böyle bir iki tutam toprağa göre boraks atıyoruz. Sonra ateşimizi yakıyoruz. Önce hafif yakıyoruz. Boraks toparlasın diye toprağı. Uzaktan hafiften önce boraksı toprağa birleştiriyoruz, uçurmasın diye.
Böyle arada yine boraks atıyoruz. İlk uzaktan boraks üstünde eritiyoruz. Böyle erittiğimize devam ederek ara sıra boraks atıyoruz. Yani fazla atmayın. Ara sıra bir iki tutam. Altını birleştirsin birbirine. Arkadaşlar pürmüzüm bitti. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım.
Böyle yaka yaka ara sıra altını görüyorsunuz. Sarı. Birleştirelim. Yani arkadaşlar bazen altınlar böyle dağılabiliyor etraflara. Kaşıkla onu ya başka bir şeyle birbirine topluyoruz. Topladıktan sonra üstüne bir tutam boraks ekliyoruz. Sonra eritmeye devam ediyoruz. Kurusun şimdi biraz. Soğusun. Bak o kızaran, tam kızaran görüyorsunuz zaten o altın. Diğerleri siyah soğudu ama o tam kıpkırmızı. Onu alalım. Arkadaşlar potadan aldık. Aldım şimdi taşın üstüne koydum. Bu görüyorsunuz bu kırmızı. Şimdi burada taşın üstünde potanın kiri falan, boraks hepsini temizliyoruz.
Bunu böyle yuvarlak yaparak daha güzel temizliyoruz, yuvarlıyoruz. Yuvarlayarak yuvarlak yapıyoruz. Ortada görünüyor zaten çok kıpkırmızı olan altın. Şimdi arkadaşlar diğer pota çok dağıldı diye o potayı değiştirdim. Bu potaya koydum. Taşın üstünden aldım. Fazla pislik vardı diğer potadan. O yüzden yeni potaya koydum. Şimdi o potadan önermiyorum. Onu ben denemek amaçlı yaptım ama öyle büyük ince yaptım. Ama öyleleri ramakçılar için uygunmuş. Çünkü ramakçılar dolduruyor, toprak fazla oluyor ama bizde toprak az olduğu için öyle büyük, uzun, ince dayanmadı. Hemen parçalandı. Ama bu gördüğünüz kalın. Yapacaksınız böyle yapın. Kalın ve içi böyle küçük olsun. Büyük olmasın. Şimdi iş bittikten sonra onu da gösteririm. Şeklini. Böyle yapın. Ondan aldım, buraya koydum ki daha kolay erisin, daha iyi olsun. Şimdi eritiyorum. Hazır gibi. Erittikten sonra hemen alıyoruz. İçinde pislikler falan var diye sülfürik asit atıyoruz. Sülfürik asit o pisliğin hepsini eritiyor. Pırıl pırıl yapıyor altını. Attık sülfürik asiti, bekliyoruz. Evet, görüyorsunuz altını. Şimdi arkadaşlar o böyle ince pota yapmayın. İnce ve uzun. Bu dağılıyor. Ama bu böyle kalın yapın. Bak gördüğünüz gibi bu dayanıklı. Bu kırılan yerine boş verin. Kedi sağ olsun. Yere devirdi, kırıldı. Bakın böyle kalın. Burası kalın. İçi kalın. Ve içi uzun değil. Küçük. Yuvarlak küçük. Böyle potalar yapın. Bunlar dayanıklı oluyor ateşe falan. Kalın oluyor. Güzel sağlam oluyor. Pota yaparken buna dikkat edin. Böylesi olsun. Şimdi altınımızı bekleyelim. Bir 5 dakika asitin içinde kalsın. Pisliklerden temizlensin.
Şimdi bunu asitten alıyoruz. Asitin içine sonra asiti döktüm, su ekledim. Ki elimizi yakmasın asit. Sülfürik asit çünkü. Taşın üstüne koyalım. Biraz da taşın üstüne parıldatalım. Arkadaşlar püf nokta en son nokta. Yani bu eritme nokta. Yani eritmenin değil. Bütün işlemlerin en son noktası bu. Çünkü her şey burada bitiyor. Bu kurutmada, toprağı iyi almada her şey burada bitiyor. O yüzden en püf nokta bu. Toprağı kuruttun, aldın, erittin. Bunda bitiyor her şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altınımız hazır. Şimdi ayarını bilmiyorum. 22 ayar mı, 24 ayar mı? Ama işte altınımız. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi tartmaya geçelim.